Merhaba, şimdi ara kaba ile devam edelim. Ara kaba üç eksen işlemleri içerisinde horizontal reroughing olarak geçiyor. E, işlemimizi ara kaba finish olarak devam ettireceğiz. Yani üç işlemde tamamlamış olabiliriz böylece. Şimdi burada bahsetmek istediğim farklı bir nokta var. Ee, biz parçamızın takımın parçaya giriş noktasını belirleyebiliyoruz Start Points'ten. Onu da nasıl yapıyoruz? İlk önce bir nokta belirlememiz gerekiyor. Curve Modeling'den Point'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi noktanın yerini koordinat sisteminde görebiliyoruz. Biz koordinat sisteminin tam solunda bir nokta belirledik. üç eksende yine girdik reroughing'e. Start Points'i belirlemek için Select Start Points dediğimiz zaman ve noktamıza tıkladığımız zaman sağ tıklayıp onayladık. Onayladığımız zaman sadece takımın giriş yeri buradan seçilmiş olan noktanın üstünden devam etmiş olacak. Şimdi reroughing yaptığımız için zaten bir takım seçmiştik öncesinde horizontal roughing'de. Ee, şimdi yeniden bir takım seçmemiz gerekiyor. Daha ufak bir takım olsun, daha iyi işleme gerçekleştirsin diye. Az önceki takım on beşlikti, bu onluk olsun. Magazindeki yeri de iki olsun. C R A T iki olsun. Save as New Tool deyip kaydedelim. Farklı olarak şurada Cut Parameters'ta yine in tool out tool'u biz diğerinde yüzde üç yapar yapmıştık. Bunda da yüzde üç yaparsak eğer diğerlerinden kalan yerleri temizleyecek bizim takımımız. Eğer bunu daha ufak bir değer yaparsak her yere girmek isteyecek ve her yere işleyecek. Ee, biz yüzde üç yapalım ve diğerinden kalan yerleri temizlemiş olalım. Yine stoğumuzu onda üç yapmıştık. Bunu da onda iki yapalım. Biraz daha düşürelim. Step over'ımızda oynayalım biraz da. Biraz finish işlemine yönelik olduğu için yüzde kırk step over ideal oluyor. Distance'ı belirleyelim. üçer milimetre, üçer milimetre alsın diyelim. Ve generate diyelim. İşlemimizi gerçekleştirdi. Bir de simulate edelim, görelim parçamızda ne kadar bir fark oluşturmuş ara kaba işlemimiz. Gördüğünüz gibi parça işliyor. İşliyor. üç milimetre alıyor kaba işleminde. Sonrasında ara kaba, ara kabada diğer takımımızın giremediği yerlere biraz daha gelip parçamızı düzeltmiş oluyor. Gör-, görüldüğü gibi daha düzgün bir parça elde etmiş oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.